Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın son gününde şov yaptı diyebiliriz. %2.05'lik bir kazanç söz konusu. 170 milyon üzerinde de bir hacim var. Gündem yoğun, hızlı bir şekilde haberlerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, Hedef Holding Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirim oluşturdu. Şirket bu bildirimden sonra da bedelsiz sermaye arttırımını kamuya aydınlatma platformunda bildirdi arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. 1 milyarlık sermaye 10 milyara çıkarmak isteniyor ve pazartesi günü yani 4. ayın 29'unda kamu aydınlatma SPK'ya başvuru yapılacakmış arkadaşlar. Birkaç güne de zaten SPK'dan onay gelir. Şirket %900 oranında burada kayıt sermaye tavanını arttırmak istiyor arkadaşlar. Çünkü bedelsiz yapmak istiyor şirket. Bu net bir şekilde ortada ve bununla ilgili de haberimizi, bilgilendirmemizi yapacağız. Evet, Hedef Holding Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanını 1 milyardan 10 milyara çıkararak %900 oranında arttırmak istiyor. Bunun için de pazartesi günü SPK'ya başvuru yapacak. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.